Çekip gittiğin o yolda yol boyunca uzanan uzun bir kaldırım vardı. Lakin düşeni kaldıracak kimse yoktu. Ayak izlerin sıcaklığını hala yitirmemiş, yağmurun gazabı ilişmemişti onlara. Gözyaşlarım toprağa düşmesin diye başımı yukarı kaldırarak ağlamaktan yosun tutmuş gözlerimin altındaki elmacık kemiklerimi ıslattım. Etrafta kimsecikler yoktu gölgemden başka. Sonra kalk dedi. Kalk ve yürü. O an anladım. Tanrı'yla baş başaydım. Tandoğan alt geçitini arkamda bıraktıktan sonra Sıhhiye'de içi boş, umutsuz taksilere rastladım. Pornografik bir cinayet senaryosunu icra etmek için taksinin boş şoför koltuğuna atladım. Yitip giden anılarımı takip etmeye başladım. Gecenin gırtlağına basmak için köşedeki büfeden içi dolu bir şişe aldım. Aklımda şairin o naif sözü, on ikiden sonra bütün içkiler şaraptır. Dilimdeki alışılagelmiş adı aşıklar yuvası olan Kurtuluş Parkı'nın köşe başından itibaren sıraya dizilmiş. Esrarkeşler, baleciler ve tinerciler beyinlerini uyuşturmakla meşguller. Diğer bir köşede rahmi uyuşmuş kevaşeler. Hepsiyle meslektaşım. Hepimiz aynı yolun yolcusuyuz bu gece. İçelim. Esrar içen arkadaşların suratları bir bir parladı gecenin karanlığında. İçlerinde sen yoktun. Tinerciler ve bariciler arasında yoğunlaşan uçuk koku arasında beni benden alan saçlarının kokusu yoktu. Biraz daha ilerledim. Kevaşeler arasında senin gibi gülen yoktu. Ruhu temiz, bedeni kirli bu insanlar arasında senin gibi ruhunu satan yoktu. Yanar döner ışıkların aydınlattığı pavyonlara denk geldim. İçeride dilinin sürtünme kuvvetiyle pansumana ihtiyacı olan adamlara konsümasyon yapan düşmüşler vardı. Köşedeki boş masaya bir sandalye çekip oturdum. Yüreğimdeki kanamayı gören pansuman ustası ablalardan biri yanıma geldi. O şen kahkahasıyla anlat dedi. Anlat, kimsin sen? Mecnun'um ben. Ankara'da çöl bulamadım. Yollara düştüm. O gülümsedi, ben güldüm. Hep böyle güler misin dedi. Rakın varsa ağlarım dedim. Elmacık kemiklerimi biraz ıslattıktan sonra kül tablasındaki bitmek üzere olan sigaramla paketteki son sigaramı yapıştırıp ayazın estiği yöne doğru yürümeye devam ettim.
Seni bulmalıydım. Seni bulmalıydım.